Evet arkadaşlar, bugün 9 Haziran 2020 Ilgaz'da İstanbul yolu üzerinde <clears throat> Hacı İsmail abimizin bahçesinde yapmış olduğumuz ceviz aşılarımızın bakımına geldik. Torbalarını açıyoruz. Bakın alttan nasıl sürgün vermiş. Şu kaymak tabakayı al diyoruz ki aşağıdaki o sürgünler rahat gelişim sağlayabilsinler diye. Bakın her taraftan kaç kalem çaktıysak hepsi tutmuş. Şu gözü alıyoruz ve en önemlisi bakın sürgünün ucunda cevizi görüyorsunuz. Ceviz olmuş. Yeni aşımızda ceviz var. Görüyor musunuz? Bakın tozlanmak üzere şu anda. Tabii biz bu cevizleri alacağız. Bu cevizleri alacağız. Her sürgün tutmuş ve hepsinde de Allah'ın izniyle göz var. Bakın bunlar da öyle. Gelişimleri kırmızı kırmızı. Biz kırmızıyı gördük mü dayanamıyoruz. Ceviz sevdası böyle bir şey. Bakın kaymak tabakayı alınca alttaki yeni sürgünler de ortaya çıkıyor. Çok şahane. Bakın burada da var ceviz. Görüyorsunuz. Ben Recep Tiryaki. Ceviz, aşı ve bahçe bakım uzmanı. Herkese kolay gelsin diyoruz. Bizim ürünlerimiz, aşılarımız daha yeni ısınmaya başladı havalar. Yeni yeni sürgünler veriyor. Daha güzelleri olacak inşallah. Herkese iyi günler.